Lut peygamberin kavmi Allah'ın izniyle katından gönderilen özel taşlarla yok edildi. Ancak bu yok edilme direkt onların üzerine gönderilen değil, etraflarına gönderilen taşlarla oldu. Bu taşlar bütün kavmi üstten terse çevirdi. Yani o bölgeyi yüzeyden yerin dibine geçirdi. Peki neden Lut kavmine böyle bir şey oldu? Lut kavmi öyle bir kötü harekette bulundu ki eşlerini bırakıp da erkekler birbirleriyle birleştiler. Bu birleşme tanıdıkları veya tanımadıkları kişilerle daima olarak gerçekleşti. Allah bu nedenle onlara Lut peygambere gönderip uyarıda bulundurdu ve siz bu zamana kadar görülmemiş ne kadar kötü çirkin bir iş yapıyorsunuz diyerek onlara karşı çıktı. Nitekim Allah elçilerini İbrahim peygambere gönderdi. İbrahim peygamberden sonra Lut peygambere geldiler. Lut peygamber onları görünce korktu. Çünkü elçiler geldiği zaman büyük bir ihtimalle bir yok oluş haberini vermek için gelirler. Böyle düşündü. Bu nedenle korktu. Korktuğunda da haklıydı. Çünkü elçiler onun akşam üzeri yani geceleyin sabah olmadan daha ışık oldu olacak, çıktı çıkacak. O zaman hemen terk et bölgeyi ve uzaklaş. Sana emrettiğimiz bölgeye git ve orada dur. Bu şekilde söyledi elçiler. Yok olacağını söylediler Lut peygambere kavmin. Lut peygamber gece yarısı çocuklarını alıp çıktı ve o bölgeden uzaklaştı, emrolunduğu yere gitti. Daha sonra Allah katında belirlenen taşlar, yani o taşlar aslında yok edilmek için gönderilen bombalarmış gibi. Çok farklı bir bomba. Biz anlayalım diye taşlar deniyor. Allah katında hepsi işaretli. Ne kadar atılacağı, kavmin üzerine ne kadar gönderileceği işaretli. Allah hepsini hesaplayıp ne kadar olduğunu söyledi ve kavmin üzerine gönderim emrini verdi.
O gelen taşlar, roketler diyelim, bomba kuvvetinde olanlar direkt kavmin üzerine değil, kavmin bulunduğu bölgenin etraflarına etraflarına daima düştü. Ardı ardına, ardı ardına, ardı ardına geldi. Bölgeyi üstünün altına çevirdi. Yani üstü alta çevirdi. Bu ne demektir? Bir kepçeleme işlemi gibi. Alıyorsun, çeviriyorsun. Üstü altına geldi. Üstteki alan alta geçti. Yani orada bölgeye atılan kuvvetler hem toprağı ısıttı, çünkü patlama oluyor ve sıcaklık artıyor, hem de toprağı kazar gibi işlev görüp patlatınca ve kazınca üst bölge aşağı çöküyor ve üzerine de o sıcak kumlar dökülüyor. Bu olay ani bir şekilde oluyor. Hızlı hızlı ve seri şekilde geliyor, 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 patlıyor alanda. Patlayınca hem kumlar sıcaklaşıyor hem de hızlı bir şekilde gerçekleştiği için ani olur. Ani gömülme. Lut kavmi örnek olarak geleceğe bırakılmış, taşlaşmış bir şekilde. Çünkü ani bir şekilde, hızlı bir şekilde gömüldü ve kumlar sıcaktı. Toprak sıcak. Bu şekilde olunca uzun süre geçti ve kavmin tüm insanları orada taşlaştı ve geleceğe örnek oldular. İşte Allah'ın Lut peygambere söylediği oradan kaçın, bu azaptan kaçın dediği olay budur Allah'ın izniyle. Allah katında seçilir, takdir edilir ve olur. Takdir edilen değişmez. Bu şekilde gerçekleşti Lut kavminin yok olması. Çünkü yaptıkları çok çirkin bir işti. Erkekler kadınları bırakıp birbirleriyle çiftleşiyorlardı. Nerede yabancı görseler yakalayıp ona da o zulmü yapıyorlardı. Nitekim elçiler gelince Lut peygambere bir haber geldi ve bütün kavim elçilerin yanına koştu. Ey Lut, bize onları ver, sen bizim ne istediğimizi biliyorsun dedi. Lut peygamber de kızlarımı alın, onlar sizin için daha hayırlı, daha doğrudur. Ama onlar elçileri istediler. Elçiler de dediler ki onlar bize hiçbir şey yapamaz. Ve gözlerine perde çekildi. O perde çekilme olayı Allah'ın kudretiyle bir teknolojik sistemin kuvvetiyle de gerçekleşir. Nasıl ki insanlar görünmezliği istiyorlar, maddi olarak var ama görünmez.
Özel kıyafetleri olur. İstedikleri anda o kıyafetle ortadan kaybolur. Göremezler. İşte bu şekilde perde. Görülmediler. Onlar oradan uzaklaştı, haberi verip uzaklaştılar, gittiler. Gece ise takdir edilen gerçekleşti. Lut kavmi bu şekilde helak edildi. Allah bizleri doğru yaşayan kullarından, nurlu Kur'an yolundan ayırmasın. Biz doğru yaşayan kullardan olalım. Biz temiz yaşayan kullardan olalım. Kur'an yolu en doğru yol, en nurlu yoldur. Bizi doğru kullar olarak yanına alsın ve bizi kendisine yaklaştırsın.